Bir N B A oyuncusunun aynı maçta resmi olarak iki takım içinde sayı yapması mümkün mü? Pratikte evet, kendi potanıza yanlışlıkla da olsa sayı atabilirsiniz. Ama kağıt üzerinde bu sayı rakibin size en yakın oyuncusuna yazılıyor. Yani çok anormal şeyler olmazsa iki takım içinde resmi olarak aynı maçta basket atmanız pek mümkün değil. Ama bu adam Eric Money kaderin bir cilvesiyle bunu yapmayı başardı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kasım'ında New Jersey Nets Philadelphia seventy sixers maçında hakem bir Nets oyuncusuna ve koçuna üçer kez teknik faul çaldı. Bu bir kural hatasıydı. İki teknik faul sonrası oyuncu veya koç diskalifiye edileceği için üçüncü bir teknik faul çalınamazdı. Maça yönelik itiraz kabul edilince kural ihlalinin olduğu dakikadan sonrasının ileri bir tarihte tekrar oynanmasına karar verildi. Sıkışık fikstür yüzünden bu maçın tekrarı ancak Mart'ta oynanacaktı. Bu maçın Kasım ayında oynanan kısmında New Jersey Nets forması giyerek sayı üreten Eric Money ise Mart ayı gelene kadar Philadelphia'ya transfer olmuştu. Mart ayında oynanan maçın devamında Philadelphia seventy sixers formasıyla da sayı üretmeyi başardı. Böylece Eric Money, N B A tarihinde resmi olarak bir maçta iki farklı takım için skor üreten tek basketbolcu oldu.